Bugün sizlerle Fruit Merge Quick Drop oynuyoruz. Fruit Drop Game. Çok güzel arkadaşlar oyun ya. Ben beğendim bayağı. Bitirmeye çalışacağız bunu. Ben en çok ananas yaptım. Ananas diyorum. Pardon arkadaşlar. Ananas. Ananasa kadar yaptım en çok. Oy baba piro. Cap diyelim. Do it diyelim. Tamam yeter. Şöyle. Hı. Şunları da do it diyelim. Sonra da. Oy, çok güzel oldu arkadaşlar. Neyse. Şunu da yapalım. Söyle kim imparator Tefo. Bunu da yapalım. Chapter Progress. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ya yeter. Tamam şunu da yapalım. Şu oyunu oynayalım. Arkadaşlar. Bak en çok ananas gördüğünüz gibi en çok ananas şurada. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz zaten. Oha. Yes. Hadi lan. Yes. Yes. Şöyle. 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 Yes ya, game over'muş. Oo. İki ananas yapmışım. Dur. Burada iki ananas, üç tane neyse. Nest. Yok. Kep. Şöyle şunu da. Anam. Hadi be. Yanlış atıyorum. Yes. Hadi yes. Yes. Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Evet arkadaşlar, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum. Üstünde Messi forması var arkadaşlar. Bir dakika. Tuvaletteyim. Ay şey, şeydeyim. Salonda oturuyorum. Şu Messi formamı alayım, çıkarayım şöyle. Şimdi giyerim zaten. Ben yine şöyle şuraya atayım. O ne lan? Ne oldu? Dur şuna bakayım şunu. Tamam. Arkadaşlar şöyle şunu fırlatayım. Bir dakika geliyorum. Tamam arkadaşlar, geldim. Bunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu da yes. Şunu şöyle. Yes. Yes. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Peki bir dakika. Tamam arkadaşlar, geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şunu şöyle. Yes. Hadi şunu şöyle fırlatacağım. Şöyle ileri gitsin. Şu küçük patates. Şöyle. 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 Şunu da atacağım şöyle. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Hadi şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Yes. İnsan cevizi. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Yes. Birleşin be. Şunu fırlatacağım. Hadi şöyle birleşin. Evet şöyle. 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 Yes. Şunu şöyle arkadaşlar fırlatayım. Şunu şuraya. Aga be. Çık oraya. Onu fırlatmasaydım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Yes. Şunu şöyle yes. Şunu böyle yes. Şunu böyle yes. Şunu şöyle yes. Evet. Şunu böyle. Şunu şöyle yes.
Bunu böyle. Bunu şöyle. Bunu şöyle. Aga be. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Yes be. Bunu fırlatalım. Bunu da. Bunu da. Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar. Oyunu bitiremedik. Bir o reklam geldi. Reklam ikide bir çıka bas, basıyorum olmadı. O yüzden devamını gösteremedim. Oyunu oyunu bitirdim pardon. Bitiremedim diyorum. Yani özür dilerim. Videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Yani bay bay.